Lan durun oğlum, ben dönüyorum siz de dönüyorsunuz lan. Lan dönmeyin oğlum lan. Hocam baba baba gel buraya gel Enver baba.
Enver baba gel.
Enver hadi hadi Enver Hoca'yı.
Enver Hoca'yı al. İkinci asker. İkinci asker.
Ne yapıyorsun lan?
Adam sakat bırakacaksınız ya.
Bak hele omuzum çıktı galiba. Dur bir öp, öperken çek beni. O çok iyi günler be. Ne güzel günler yaşadıydık ya.
Artık hocam şehit düşerseniz bunu veririz haber. Son görüntüsü.
Son görüntüsü.
Sen şarlak geldi.
Ben de öpeceğim. Bir de ölüyken böyle bak.
Şöyle çek kardeş, çek böyle.
Allah korusun ya. Öpeyim.
Enver baba nerede?
Hayır hayır Enver ya. Enver Hoca askere giderken.
Çekin çekin lan çekin çağırın.
O ben hoca askerde ya.
Bir dakika ben çağırıyorum hocam. Okuldan atılıyormuştum. Enver Hoca'yı kapmışız havaya.
Evet tamam. Baba kaldıramıyorsunuz siz ama. Allah'ın nasıl kaldırayım lan? Ayı gibi görmedim mi? Kaldırıyor kaldırıyor. Yaptık da. Bravo! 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 Bizim asker! En büyük asker bizim asker!
Kaldırın lan.
Ya bir çıkın ya. Bu vatanı sana ihtiyacı yok.
Yok!
Bir aşağı götürek aşağı.
Hadi bir de aşağıya aşağıya.
Aşağı aşağı.
Hadi aşağıya.
Aşağı aşağı.
Hadi. İyi lan muhtaç yok bağırın lan. Bravo! Bravo!
Bravo!
Bravo!
Bravo! Lan Musa Hoca ıslanıyor.
Yeter yeter. Ee, tamam en son tamam burada bitir artık kaydı.
Aynı çerçeve göndermemişler. Hocam. Hocam siz de mi gidiyorsunuz askere?
Kapanış konuşması yapın, kapanış konuşması yapın.
Kendinize
Ölmeden önce.
Bravo!
Militan bu militan.
yeter.
Bravo!
Bravo!
Hocam.
Bravo! Bravo!
Hadi bir şöyle kapatalım. Ve Ferta Bey selametle.
Bravo!
Bravo! Bravo! Eşyol eşekler.
El Kaide!
Hadi hadi. Gidiyoruz.